Roze ke sima gurete Bozatlı Xızır kabul kero. Lokma ke sima arde her lokma sima ju qada û bela û def kero. Domananê sima saxlamis kero, beklemis kero. Sonê kot Bozatlı Xızır, Kureyş Baba, Düzgün Baba domananê sima ver sero. Sima ver şero. Çeberanê ke sima dane pure Düzgün Baba, Kureyş Baba, Bozatlı Xızır domananê sima sima verê çeber rakero, bêmeku sima ra dûr bero. Alevilerde Bozatlı Xızır inancı Aleviler arasında çok özel bir yere sahiptir canlar. Çünkü o fakirin yanında, zalimin karşısında, darda kalanların yanındadır. Ak sakallı bembeyaz elbiseleriyle boz atına binip diyar diyar dolaşarak insanları koruyan, kollayan, kurtaran ve hoşgörüyle aramayan bir pirdir canlar. Bilgi bir kişidir. Ulu ve evliya derviş gibi bir kişidir canlar. Bozatlı Hızır zor durumda kalanlara yardıma koşandır canlar. Kalbi temiz, iyiliksever insanların daima yardım edendir. Uğradığı yerlerde bolluk ve bereket dağıtır canlar. Dileklerini yerine getirendir. Dertlerine, derdine derman, hastalara şifa verendir Bozatlı Hızır canlar. Bozatlı Hızır günümüzde oldukça geniş bir coğrafyada dar düşenlerin yetişler, yetiş imdadımıza ya Hızır diyerek çağırdıklarında ortak bir ölümsüzdür canlar. Ölümsüz aba suyu içendir canlar. Bozatlı Hızır Alevlere göre kimi zaman bir melek, kimi zaman kurtarıcı ve bir yaratıcıdır. Alevler misafiri Hızır'la, Hızır da Şah-ı Merdan Ali ile tutmuşlardır canlar. Bozatlı Hızır nebidir, velidir, kamil insandır. Diğer bir deyimle Şah-ı Merdan Ali kendisidir canlar. Aynı zamanda Şah-ı Merdan Ali insanların anda yardımcı olması için gönderilen yanı başındaki manevi temsilcidir. Kureyş Baba gibi canlar. Bozatlı Hızır hem de birlik hem de velilik gibi manevi değeri vardır canlar. Tüm inançlarda kabul gördüğü gibi sıkıntıya düşen, darda zorda kalan herkesin yardımına giden, insanları sıkıntıdan kurtaran hakla hak olmuş bir velidir canlar. Tasavvuf erenlerine göre iki ilim vardır. Zahir ve batın ilimi vardır canlar. Hazreti Musa zahir ilimiyle ve Bozatlı Hızır ise hakikat alemin yani batın alemi temsil eder. Dolayısıyla batın ilmini temsil eder canlar. Alevi, Alevi inancındaki hakkın ilmiyle varan yolu dört kapıyı yaşamak gerekir. Bozatlı Hızır beğenip seyrilip dört kapının son halkası olan sırrı hakkın kapısıdır canlar.
Allah ile beraber olmuştur canlar. Fransız ilim adamı Louis Magnuson Bozatlı Hızır hakkında bütün kabiliğiyle kendini Allah'a idaresine teslim eden bir sahiplenmiş üstün bir melektir diyor canlar. Hızır inancına göre Hızır bastığı yerlere bereketlenir, yeşillenir, dolanır, bol mahsul verir, bolluk ve bereket getirir. Yani Hızır bolluk ve bereketin simgesidir canlar. Aleviler yoksullukta, kıtlıkta, hastalıkta, dara düştüklerinde Hızır'ı yardıma çağırlar, dertlerine derman olması için çağırırlar canlar. Bozatlı Hızır bizleri darda zorda koymasın canlar. Allah eyvallah.
Hü, hizmetçi mi Hızır yena.
Allah eyvallah.
Hü, hizmetçi mi Hızır yena.
Allah eyvallah.
Ma niyet kerdo. Raa Hak de, raa Hızır de. Ave kemal cemate destur pîrê mi.
Bismillah Allah. Na Kureyş Baba ana hizmet atu kabul kero. Na Düzgün Baba, na Kureyş Baba akıl marifet insan tudero. Sonra koyt na Kureyş Baba çebiri turu rakero. Na na yaste na akıl dotu, tu na ra ra maru mekero. Tu piye tura ma tu acı medero. Hizmet akura şefaat bobine. Düzgün Baba yar ve yardımcı tu bo. Akıl marifet insan tudur Düzgün Baba. Düzgün Baba, Kureyş Baba, Bozatlı Hızır tu saklamış kere beklemi kero. Sonra koyt dana kamcı çebere, Düzgün Baba çeberi ver şöre, çeberi tura rakero, çeberi tura kapan mekero. Devamlı çeber Kureyş Baba tura rakı bijero. Allah Muhammed ya Ali.
Ya Hek, ya Mehmet, ya Eli. Bismişah Allah Allah.
Allah Allah.
Mahire vay bime, güruhu naci bime, Ceme kırkları da velekçi bime, Korbo Yezidi Mervan, Vejino yeni vayre Mehdi sahip zaman. Ya Hek, ya Hek, soluk yine piremino, hü piremi.
Vere Düzgün Babay düzü hegayı, Aspare Xizirî kutu bekayı, Mare vayren bikero Sultan Babayı.
Zar Heyderê ma de bê Xizir Xizir. Ma rê wayîren bikero Sultan Babayî. Zar Heyderê ma de bê Xizir Xizir. Koyê Duzginî berzo duman o. Jü bezikê xo keşî nêdano. Koyê Duzgin Babay berzo duman o. Jü bezikê xo keşî nêdano. Duzgin Baba çira çîyê nêvano. Zar Heyderê ma de bê, bê Xizir Xizir. Duzgin Baba çira çîyê nêvano. Zar Heyderê ma de bê, bê Xizir Xizir. Duzgin mekanê seyîdan o. Kures Mansur uza bîyo meyman o. Dewres Cemal Ağa çam ra selam dano. Zar Heyderê ma de bê Xizir Xizir.
Vası yazılar, Haydar yazılar, cemaline türlü benler dizilir. Seni sevmeyenler Hak'tan yüzülür, Hak'tan yüzülür. Bir balım sultana benzersin durnam. Has nenni nenni, dost nenni nenni. Pir balım sultana benzersin durnam. Yürü de durnam yürü, canana yürü. Turnam gökyüzünde pervane döner, dertli aşıklara badeler sunar. Aşıkların sende inayet umar, bir balım sultana benzersin durna. Pir balım sultana benzersin turna. Bir Allah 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 Allah, hudey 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 hudey, Allah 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 Allah, hudey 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 hudey.
Allah Allah.
Bugün ben pirimi gördüm, gelir salını salını, selamına karşı durdum.
Hak için ola, hak için ola, senin için olmuyor.
Varım delini delini, hudey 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 hudey, varım delini delini, Allah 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 Allah, varım delini delini. Dedem oğlu der ağlatma, sinemi aşka bağlatma, varıp yanlara bağlatma, zülfün telini telini, dey hudey hudey hudey, zülfün telini telini, Allah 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 Allah, zülfün telini telini. Varıp yadılara bağlatma, zülfün telini telini.
Bismillah, Allah Allah, semalar saf ola, günahlar af ola, döndür çarkı pervazlar hak için ola, hak için ola.